Ay doğdu suya düştü, narine narine hayran gönlüm bir kıza düştü. Narine narine hayran ay doğdu suya düştü. Narine narine hayran gönlüm bir kıza düştü. Narine narine hayran ben ondan ayrılmazdım. Narine narine hayran o nasıl benden geçti. Narine narine hayran ben ondan ayrılmazdım. Narine narine hayran o nasıl benden geçti. Narine narine hayran ay doğdu Bedir Allah. Narine narine hayran bu sevda nedir Allah. Narine narine hayran ben ondan ayrılmazdım. Narine narine hayran o nasıl benden geçti. Narine narine hayran.